Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben Enes ve bugün sizler birlikte yeniden Pet Simulator 99 oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlere Pet Simulator 99'da en hızlı indeks kasma taktiklerini göstereceğim. Bu videoda nasıl hızlı bir şekilde indeks puanı kasılır, klan puanınızı nasıl hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz, bunları sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden sizlerden güzel bir like bekliyorum bu videoya. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hazırsanız hızlı bir şekilde taktiğimize geçiyoruz. Arkadaşlar taktiğe geçmeden önce eğer aranızda yüksek indeksi olanlar varsa klanımıza hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Eğer 1K'dan fazla indeksiniz varsa veya bu videodan sonra 1K üstü indeks yapabilirseniz klanımıza sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Şu an 3 tane boş yer var. Yani hepinizi alabiliriz yani arkadaşlar. O şekilde söylemek isteyeyim. Klanımdaki çoğu kişi zaten 1K oldu. Hatta 1K'nın çoğu üstünde yani. Şöyle sıralamamızı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde aşağı iniyoruz. Şu an dünyada 79.yüz ama merak etmeyin, klan dolduğunda ortalama 60'lara falan çıkıyoruz arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi klana gelebilirsiniz. Yakında canlı yayınlarla sıralamamızı ilk 50'ye hızlı bir şekilde taşıyacağız. O yüzden ilk 50'ye çok rahat gireceğiz arkadaşlar. Hiçbiriniz merak etmeyin diyorum. Şimdi yavaştan taktiğimize geçelim arkadaşlar. Taktiğimize geçmeden önce dediğim gibi like'ları atmayanlar varsa atabilirler. Güzel taktikler için hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmında arkadaşlar bir Discord sunucumuz var. Discord sunucumuz var arkadaşlar yorumlar kısmında. Ona da sizler katılabilirsiniz. Orada çekilişler var. Huge Pet çekilişimiz var mesela. Yarın açıklanacak yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden kesinlikle oraya gelin, katılın arkadaşlar. Daha da bir şey demiyorum. Taktiğimize hızlı bir şekilde geçiyoruz. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar indeks nedir bilmeyenler için indeksi ilk öncelikle anlatayım. Her bir pet keşfettiğinizde size bir indeks yazılıyor. Burada biliyorsunuz bir sürü egg var. Egg'lerin içinde bir sürü petler var arkadaşlar. Bu petlerin her bir türünü keşfettiğinizde birer indeks oluyor sizler için. İndekse nasıl bakarım derseniz çoğu kişi bunu soruyor. Hala bunu bilmeyenler var arkadaşlar. İlk dünyaya geliyorsunuz. Bakın burası ilk dünya değil mi? Buradan sola gidiyorsunuz. Burada the index diye bir şey var. Şurada da bir tane sayı var arkadaşlar. Bakın şu an mouse'umla işaret ediyorum. Mesela bende 1240 yazıyor arkadaşlar. Bu sayı sizin indeksiniz. Benim mesela indeksim 1240'mış. Eğer size burada 1000 veya daha üstü bir şey yazıyorsa klanıma katılabilirsiniz. Klanıma nasıl katılacaksınız? Discord'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar veya ticket açabilirsiniz. Klanıma katılabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde sizlere söylemek isteyeyim. Şimdi burada keşfettiğimiz petler gözüküyor. Bunların golden halleri de birer indeks sayılıyor. Rainbow halleri de birer indeks sayılıyor. Shiny, Shiny Rainbow, Golden Shiny ve normal Shiny olmak üzere bunların her biri birer indeks türü sayılıyor.
Ve burada da indeks ödülleri var arkadaşlar. Bunları da isterseniz indeks puanlarınızla satın alabiliyorsunuz. Ben şu anlık almadım. Şu tür bir şeylere çabalıyorum. Pahalı şeylere çabalıyorum arkadaşlar. O yüzden ben şu anlık bunları harcamadım. Şimdi indeks nasıl kasacağız? Hemen sizlere anlatayım isterseniz arkadaşlar. İndeks kasmak açıkçası kolay. İndeks kasmanın kolay yolu ve zor yolu var. Kolay yolu paralı yol arkadaşlar. Bunu sizlere çok fazla önermiyorum. Ama Magic Egg Game Pass'ini alırsanız sizin için çok daha kolaylaşacak. Ama biliyorum birçoğunuzda Magic Egg Game Pass'i yok. Oyuna para yatıramıyorsunuz. Bu çok normal bir şey. Ben de sizlere ücretsiz yolunu özellikle anlatacağım. Zaten parası olan her şekilde bir şekilde yapar arkadaşlar, değil mi? Ben de sizlere ücretsiz yolunu anlatacağım ve sizlere garantisini veriyorum. Bu ücretsiz yolu gördükten sonra oyunda emek verirseniz indeksinizi 1500'e kadar çok rahat bir şekilde çıkarabileceksiniz arkadaşlar. 1500'e kadar para yatırmadan çıkarılabiliyor kolay bir şekilde. Para yaparsanız da 2000'e kadar zorlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız taktiği artık anlatayım. Şimdi ilk öncelikle yapmamız gerekenler bütün dünyaları açmak. İlk öncelikle 3 tane rebirth'ü atacaksınız. Eğer bunları yapmadıysanız zaten indeks kasmaya başlamayın. 3 tane rebirth'ü attıktan sonra 99. dünyaya kadar gelin. 99. dünyada yaklaşık 20 dakika AFK birazcık para kasacaksınız. Ve ardından ise buraya geleceksiniz. 20 dakika paranı kastın mı? Anında şöyle bir şundan bir iki tane olsa yeter. Bakın Safir bardan bir iki tane olsa yeter. Bende 10 tane varmış. Şimdi her egg'den arkadaşlar belli bir sayıda açacağız. Ben şu an maksimum 50'li egg açabiliyorum. Sizler de egg açma limitinizi gidin arttırın. En azından bir 25-30 falan olsun arkadaşlar. 25-30'lu egg açmanız olsun. İndeks kasmak için yapmanız gereken bazı şeyler var. İlk önceki oyunda fakirseniz, yani çok fazla paranız yoksa Shiny Hunter büyük ihtimal alamayacaksınız. Ama sizlere öneriyorum. Gidin bir tane Shiny Hunter alın. Eğer özellikle benim klanımdaysanız veya yüksek klanlardaysanız sizlere önerim şu olacaktır. En az bir tane Shiny Hunter satın alın. Fiyatı da zaten 1 milyon gems şu an. Yani düz hesap 1 milyon gems. 993k diyor rapi. Görmüş olduğunuz gibi ben iki tane satın almıştım 700k'dan. Bayağı da fiyatı arttı şu an. Ve onun yanında da iki tane Lucky 5 takıyorum arkadaşlar. Çünkü daha güzel petleri daha hızlı çıkarayım diye. Zaten kolay ihtimallikleri çok hızlı çıkarabiliyorsunuz. Mesela bakın burada hepsi kolay. Hepsinin ihtimali aynı. Ben şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Bende Game Pass var diye Rainbow'lu halleri, böyle Golden, Shiny'li halleri bayağı bir çıkabiliyor. Sizde Game Pass yoksa bile arkadaşlar emin olun benimki kadar çıkmasa bile çıkacaktır. Game Pass olmasa bile Game Pass'li halinin iki katı falan emek verince oluyor. Ben her egg'den birer dakika açtığımda bütün indeksleri keşfedebiliyorum. Sizlerde de Game Pass yoksa her egg'den 2 dakika açacaksınız. Ortalama mesela 30'lu açman mı var? 2 dakika boyunca açacaksın böyle kanka.
2 dakika böyle açacaksın. Her egg'den 2 dakika açtıktan sonra Shiny halleri yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Çünkü sen Shiny Hunter takacaksın. Bakın şöyle sizlere göstereyim. Bir tane Shiny Hunter kesinlikle satın alın. Eğer bunu alamıyorsanız biliyorsunuz haritada gizli yerlerde saklı Shiny relikler var. YouTube'da da Shiny reliklerin videosunu gösteren bir sürü kanal var. Gidin herhangi bir tanesini izleyin. Bütün Shiny relikleri bulun. Shiny çıkartma ihtimalinizi arttırın. Ben onu yapmadım. Birazcık üşendim ona. O yüzden ben gittim arkadaşlar. Shiny Hunter kitabı aldım. Şöyle göstereyim. Shiny Hunter kitaplarım burada. Onun harici Lucky'de takın. 3 tane falan kitap takabiliyorsanız bile kesinlikle iş yapar. Onun harici iksirlere geliyoruz. Bir tane Lucky 4 veya 5 içiyorsunuz ve başlıyorsunuz arkadaşlar. Auto Hatch kesinlikle vardır zaten sizde. Bakın ben 25'li açmaya tıkladım. 25'li bir şekilde arkadaşlar 2 dakika açtığımda zaten buradaki her türlü peti keşfedebiliyorum. Eğer sizlerde bakın eğer sizlerde bu Game Pass yoksa, 1200 Robux'luk bu Game Pass yoksa yapmanız gereken bir adım daha var. Şimdi siz sıra sıra ilerleyin. Ben sizlere sıra sıra tavsiye ediyorum. Yoksa çok karışır. Şimdi 2 dakika bunda açtın. 2 dakika bunda açtın. 2 dakika bunda açtın. 2 dakika, 2 dakika. Her birinde 2 dakika açtın. 10 taneye giden 20 dakika buraya harcadın. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Geliyorsunuz 10. dünyaya. 10. dünyaya gelip ilk önce bunların belli bir kısmını golden yapacağız. Arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Bakın ben herhangi bir petten örnek vereyim. O, mesela bu. Şimdi ya da bu olsun. Sen mesela 143 tane dog mu çıktı ilk egg'den? Sen 110 tanesini, bakın her egg'den 110 tane peti 110 tane pet koyacaksınız. 11 tane golden yapacaksınız. Bunun nedenini birazdan sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi her egg'den en az 111 tane çıkartmış olmanız lazım. Eğer çıkartamıyorsanız birkaç dakika daha fazla açın. Yani mesela bu atıyorum golden, işte bu cat olsun, bu dog olsun, bu da diğer iki pet olsun arkadaşlar. Adlarını hatırlamıyorum. Her birinden en az 110 tane çıkartmış olmanız lazım. Büyük ihtimal çıkartırsınız zaten 2 dakika açtığınızda. Şimdi 110 tanesini ben bunun geliyorum golden yapıyorum. Nedenini birazdan anlatacağım. Şimdi indeks kasarken şöyle bir şeye ihtiyacınız var. Klan puanı sayılabilmesi için. Mesela bende 1.31K var arkadaşlar. Şöyle, siz bir peti bir ara keşfettiniz. Ha, eyvallah. Bir peti bir ara keşfettiniz. Ama o peti sonradan envanterinizde kaybetmemeniz lazım. Yani mesela sen bu peti keşfettin. Sonra bu peti gittin yan hesabına veya farklı bir oyuncuya verdin. O zaman indeksin gidiyor, klan puanı gidiyor. O yüzden petlerinizin envanterinizde hep kalması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden 11 tane golden yapıyorsunuz. Sonra 31. dünyaya geliyorsunuz ve 11 golden'ın 10 tanesini bir tane rainbow olacak şekilde dönüştürüyorsunuz. Hemen şimdi sizlere göstermiş olayım.
Şöyle geldik. Bakın bundan yapmıştık. 10 tane vardı, 11 tane vardı bizde. Ama biz 10 tanesiyle beraber bir tane rainbow yaptık. Ve 111 taneden fazla pet keşfettik. Bir tane rainbow'umuz oldu. Hala bir tane golden'ımız var. Ve hala normal hallerinden de bir sürü var. Yani her egg'den, her petinden 3 tane indeks keşfetmiş olduk. Şimdi her petten 3 tane indeks keşfedeceğiz. Her egg'den 3 tane 2 dakika açtığımızda arkadaşlar. Yani şu dog'un 3 farklı halini keşfetmiş olacağız. Corgi'nin 3 farklı halini keşfetmiş olacağız. Cat'in 3 farklı hali. Bunun adını hatırlamıyorum. Bunun da 3 farklı hali. Yani 3, 6, 9, 12. Bu egg'den 12 indeks yapmış olacağız. Bu egg'den 9 tane indeks yapmış olacağız. Bundan 12, bundan 9, 9, 9, 9, 9. Böyle böyle bayağı bir indeks kasacaksınız. Arkadaşlar yukarılara gittikçe bakın daha çok egg var. Bakın burada 5 tane var. 15 tane halini keşfedeceksin mesela bunun. Veya şuraya bakalım. Şunları çıkartmak biraz zor. Mesela şuna bakalım. Buradan da 15. Ortalama arkadaşlar. Şöyle sizlere söyleyeyim ortalamasını. Her egg'den bütün egg'lerin ortalamasını alıyorum. Ortalama bir egg'de 4 tane pet var. 12 ile arkadaşlar buradaki bütün egg sayısını çarptığımızda 12 çarpı 112'den bizim ücretsiz keşfedebileceğimiz indeksler çıkıyor. 12 çarpı 112'yi hesap makinesinde şu an çarptığımda 1344 sonucuna ulaştım. Yani her egg'de 2 dakika AFK durursanız ve ardından her birini 10 tane şekilde 11 tane golden, o 11 golden'ın 10 tanesinde bir rainbow yapacak şekilde ortalama arkadaşlar 112, yani dediğim gibi 1344 tane farklı pet keşfedebileceksiniz. Ve bunlar sadece egg'lerin arkadaşlar normal, golden ve rainbow hali. Bunların yanında sizler arada bir shiny çıkaracaksınız. Çünkü shiny relic'leri topladınız. Veya burada shiny hunter'ınız var, değil mi? Şimdi kaybedeceğimiz süreyi sizlerle birlikte hesaplayalım. 2 dakika 112 egg, yani 224 dakikanız gidecek. Bu da arkadaşlar yaklaşık 4 saat yapıyor. 1 saatte golden makinesinde ve rainbow makinesinde arkadaşlar işte petleri birleştirmeye harcadık desek yaklaşık 5 saatte 1344 indeks yapabiliyorsunuz. Ve bunun yanında sizin Shiny Relic etkiniz var ve onun harici Shiny Hunter kitaplarınız var. Buradan da arkadaşlar güzel güzel egg'ler geldi mi? Ortalama işte her egg'den bir tane Shiny keşfetseniz 1344'e bir de 112 ekleyin. Yani her egg'den birer Shiny keşfettiğinizi düşünelim arkadaşlar. Ortalama 1400-1500 arası indeks kasmış oluyorsunuz. Yani çok fazla emek vermenize gerek yok. 5 saatte 1500 indekse kadar kasabiliyorsunuz ve bu daha ücretsiz yol.
Yani sizler Game Pass alırsanız, her egg'de 2 dakika durursanız çok daha iyi şeylere ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Ve şunu da sizlere söyleyeyim. 2 dakika 30'lu 40'lı egg açtığınızda da bayağı bir egg açmış oluyorsunuz. Onu da sizlere söyleyeyim. Ortalama her egg'i arkadaşlar bir tane 30'luyu, mesela siz 40'lı mı açıyorsun? Ya da 30 diyelim. 30'lu mu açıyorsun? Her 5 saniyede 30 egg falan açmış oluyorsun. Yani dakikada 360 egg, 2 dakikada da 720 egg yapar. 4'e böl, ortalama her ihtimal eşit olsa 180 tane her petten oluyor. Yani 111 tane her petten olması sizin için yeterli. Eğer 2 dakika yetmezse artıdan pet açma alın veya 2 dakika yerine 3 dakika bekleyin arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadıysanız biraz geri sarıp bir daha tekrar izlersiniz arkadaşlar. Sizler için çok daha iyi olacaktır. Dediğim yollarla çok mantıksal bir açıdan konuştuk arkadaşlar. Buradaki bütün petlerin hem normalini hem golden'ını hem de rainbow'unu keşfetmiş oluyorsunuz. Ve en az, bakın garantisini veriyorum, en az 1400 indeks yapacaksınız 5 saatte. Ama cidden 5 saatinizi bu işe adamanız lazım. Ama bu işin sonucunda ne kazanacaksınız biliyor musunuz? Bu videoyu izledikten sonra 5 saatini ayırıp 1300 indeks yapanlar, hepinizi klanıma bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayınlar açıyoruz zaten arada. Klanıma gelirseniz, klanımda arkadaşlar ilk 50'ye girince, ilk 50'ye girersek son günde böyle bir boot kazanıyoruz. Ve bu boot'un değeri yaklaşık 10 milyon gems olacak. 10 milyon gems'e de neredeyse 2 tane Happy Rock Pet alabileceksiniz. Yani 2 tane huge petiniz olacak. Bu da demek oluyor ki 5 saatte 2 tane huge pet alabiliyorsunuz. İndeks kasma taktiğimiz bir yandan para kasma taktiği oldu görmüş olduğunuz gibi. Hem de bu sizin çok işinize yarar arkadaşlar. Her petten bir sürü olacak. Bizim klanımıza da hepinizi bekliyoruz. Umarım sizler 5 saatinizi ayırıp 1300-1400 indeks yapıp klanıma gelirsiniz ve birlikte ilk 50 sıralamasında güzel bir yer alırız arkadaşlar. Bir yandan Türkiye'yi temsil ediyor yani klanımız. Sizleri de bekleriz arkadaşlar. Gücümüzü gösterelim. Klanımıza hepinizi bekliyorum. İndeks kasma taktiğimiz bu kadardı. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Klana nasıl katılacağım derseniz yorumlar kısmında, açıklamalar kısmında Discord sunucum var. Discord sunucumdan bana ulaşabilirsiniz ya da yetkililerimize ulaşın. Onlar bana ulaşır arkadaşlar. Sizlerin mesajlarını bana ulaştırabilirler. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda yarın tekrar sizlerle birlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.